Türkiye ve Azerbaycan'ın bağlarını Erdoğan ve İlham Aliyev'in samimi davranışlarından anlayabiliyoruz. Bizler öyle bir milletiz ki kardeşimizi asla yarı yolda bırakmayız. Ermenistan büyük bir hata yaptı. Ermenistan'ı tekrar uyarıyorum. Canımızı yakacak kadar cesareti olanın sonuçlarına katlanacak kadar da gücü olmalı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın sınıra yönelik saldırılarına karşı gösterdiği destek için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Aliyev, tabii ki ilk destek, ilk adım kardeş Türkiye'den geldi dedi. Aliyev ayrıca Başkan Erdoğan'la arasında geçen konuşmayı anlattı. Aliyev, bugünlerde hiç olmadığı kadar güçlü uluslararası destek gördük. Tabii ki ilk destek, ilk adım kardeş Türkiye'den geldi. Kardeşim Tayyip Erdoğan açıkça Azerbaycan'ı desteklediğini ve Azerbaycan'ın yanında olduğunu söyledi. İki kardeş ülke olan Azerbaycan'la Türkiye'nin hep birlikte olacağını vurguladı. Bu destek için kardeşime derin şükranlarımı sunuyorum dedi. Aliyev, bugünlerde sürekli temas halindeyiz. Beni aradı, desteğini dile getirdi ve şehitlerimiz için başsağlığı dileklerini iletti. Sonuna kadar birlikte olacağımızı söyledi diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a her zaman büyük saygı duyduğunu dile getiren Aliyev, Türk halkına olan sevgim sır değil. Bugün dünyada Türkiye ve Azerbaycan gibi birbirine yakın başka bir ülke olmadığını defalarca söyledim. Bu hem tarihimize hem de ortak etnik kökenlerimize ve günümüz politikalarımızdan belli oluyor. Aynı zamanda Türkiye Savunma Bakanı, Türkiye Dışişleri Bakanı, Türk parlamento üyeleri Azerbaycan'a olan desteklerini bana ilettiler ifadelerini kullandı. Ermenistan ordusu on iki Temmuz'da sınırın Tovuz bölgesinde Azerbaycan mevzilerine top atışları da dahil saldırı girişiminde bulunmuş, Azerbaycan ordusunun karşılık vermesi üzerine kayıp vererek geri çekilmişti. Çatışmada Azerbaycan ordusundan biri üsteğmen dört asker hayatını kaybetmiş, dört asker de yaralanmıştı. Sonraki günlerde de devam eden çatışmalarda Azerbaycan ordusundan biri Tümgeneral Haşimov olmak üzere sekiz asker şehit olmuştu. Olayın ardından Türkiye Ermenistan'ı sert bir şekilde kınamıştı. Kınamanın ardından Ermenistan'dan şu açıklama gelmişti.
Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan, France yirmi dört kanalına mülakat verdi. Mnatsakanyan, Türkiye'nin Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına olan müdahalesi konusunda endişeli olduklarını söyledi. Mnatsakanyan, iki ülke arasındaki barış sürecini desteklemek için iyi bir temel oluşturmaya çalıştıklarını da iletti. Bu çatışmaya, daha doğrusu olası Türk müdahalesi konusunda endişeleriniz var mı sorusu üzerine Mnatsakanyan, açıkçası buna kayıtsız kalamayız. Elbette bunu kayıtsız bir şekilde karşılayamayız. Tabii ki bu bir endişe konusu ifadelerini kullandı. Mnatsakanyan, Türkiye'nin Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına olası doğrudan müdahalesinden endişe duyduklarını belirtti. Ermenistan'ın çatışma risklerini azaltmak ve ateşkes ihlallerini araştırmak için önlemler alma konusunda ısrarcı olduğunu iddia eden Mnatsakanyan, Azerbaycan'ın aynı ölçüde ısrarcı olmadığını ileri sürdü. Mnatsakanyan, iki ülke arasındaki barış sürecini desteklemek için iyi bir temel oluşturmaya çalıştıklarını da iddia etti. Erdoğan, Azerbaycan topraklarındaki gayrimeşru işgalini yıllardır sürdüren Ermenistan'ın barışı bozan ve uluslararası hukuku hiçe sayan saldırganlığı şiddetle kınamıştı. Ermenistan'ın mütecaviz tutumunu sonlandırması ve işgal altında tuttuğu Azerbaycan topraklarını terk etmesi gerektiğini, Türk milletinin kardeş Azerbaycan'ın haklı davasında alacağı her türlü karara sahip çıkacağını kaydeden Erdoğan, Ermenistan'a olan meydan okumasını yineledi. Olayları daha iyi anlamak için İbrahim Karagül'ün yazısından yardım alacağım. Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine yönelik Ermeni saldırıları, Türkiye'nin merkezinde olduğu enerji jeopolitiğini hedef aldı. Bu yönüyle saldırının niteliği bir Ermenistan şımarıklığının çok ötesindedir. Azerbaycan Ermenistan'la sınırlı değildir. Yeni bir çok uluslu senaryonun sinyalleri verilmiştir. Doğu Akdeniz'deki enerji pazarlıkları, hesaplaşmaları, hatta çatışmaları Güney Kafkaslara taşınmaktadır. Doğu Akdeniz'deki enerji denkleminin, Akdeniz'in tamamındaki jeopolitik güç hesaplarının bütün tarafları burada da vardır. Saldırının Libya'daki durumla, Suriye'deki durumla veya Akdeniz'deki enerji kaynaklarıyla birebir bağlantısı vardır. Ermenistan'a bu büyük hesaplaşmanın sadece ihalesi verilmiş, bu ülkeye bir tür terör örgütü pozisyonu tanımlanmıştır. Bu, Irak ve Suriye'deki P K K ve DAEŞ'e yönelen misyonun aynısıdır. Libya'da terör baronu Hafter'e yüklenen misyonun aynısıdır. Ermenistan'ın Karabağ ve Karabağ dışındaki Azerbaycan topraklarını işgal sebebi de bugünkü durum içindir. O zaman Rusya ve İran Ermenistan'la beraber hareket etmiş, Türkiye ile Türk dünyasını birbirinden yalıtmaya, Hazar enerji kaynakları üstünde kurulacak denklemi daha o zamandan tanımlamaya çalışmıştır.
Şimdiki saldırı bunun ikinci aşamasıdır. Yeniden Azerbaycan topraklarına yönelerek o günden bu yana petrol ve doğalgaz alanında, ulaşım koridorları alanında yapılan bütün projeleri boşa çıkarmaya, sabote etmeye çalışmaktadırlar. Bu sefer Atlantik çevresinden Fransa gibi bazı ülkeler de onlarla birlikte hareket etmektedir. Son saldırılarla Hazar ve Akdeniz enerji denklemi birleştirilmiştir. Akdeniz'deki kavga Kafkaslara genişletilmiş, Hazar-Akdeniz bağlantıları üstünden sert bir mücadele başlamıştır. Buradan bakınca Tovuz'a yönelik saldırıların yayılarak devam edeceğini, çatışmaların artacağını söylemek mümkündür. Bu durum kendini Gürcistan'da, Güney Azerbaycan'da, Kuzey Kafkasya'da ve Doğu Karadeniz'de de hissettirecektir. Türkiye'nin Fatih sondaj gemisiyle Batı Karadeniz'de başlattığı sondajlar nasıl Akdeniz'deki sondajlarla bir bütünse, nasıl Akdeniz enerji kaynakları üstünde güç gösterisi ise Doğu Akdeniz'e doğru yönelerek Hazar enerji jeopolitiğinin parçası olacaktır. Ankara için Suriye ne kadar bir iç mesele ise, bir gelecek meselesi ise, Libya ne kadar bir Akdeniz güç denkleminin parçası ise, Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı da bir gelecek meselesidir. Orta Asya, Anadolu, Orta Doğu denkleminde Türkiye'nin güç haritasını şekillendirecek bir meseledir. Rusya, İran, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri son saldırılarıyla başlattıkları oyunu sonuçlandırırsa Türkiye'nin doğu kapısı tamamen kapanacaktır. İran sınırından Akdeniz'e ulaştırmaya çalıştıkları terör koridoru nasıl Türkiye'nin güneyle Arap İslam coğrafyasıyla bütün bağlantısını kesmeye amaçlıyorsa, son Ermeni saldırıları da Türkiye'nin doğusuna aşılmaz bir duvar örmeyi, bir Kaf Dağı inşa etmeyi amaçlamaktadır. Akdeniz'deki çevreleme, Ege'den köşeye sıkıştırmaya dönük planları nasıl bir kuşatma projesi ise, Ermeni saldırıları da doğudan kuşatma hazırlığıdır. Mesele enerji jeopolitiğinin de ötesinde. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın varlık yokluk meselesidir. Bu üç bölgedeki kuşatma, çevreleme projelerinin tamamında aynı ülkelerin olması, haritayı, fotoğrafı net bir biçimde ortaya koymaktadır. Türkiye, terör koridoruna müdahale etti ve operasyonlarla, müdahalelerle o harita planını bozdu. Doğu Akdeniz'den, Akdeniz'den, Ege'den çevreleme planlarına kararlı ve sert müdahaleler yapıyor. Libya ve Akdeniz'deki güç mücadelesi bunun göstergesi. Türkiye, bedeli ne olursa olsun doğudaki bu kuşatma, çevreleme planlarına da müdahale etmek zorundadır ve edecektir. Bedeli ne olursa olsun diyorum çünkü bu bir gelecek meselesi, coğrafyada varlık meselesidir. Bedeli ne olursa olsun, intihar anlamına gelse bile cümlelerini terör koridoru içinde kullanmıştım ve o zamanlar bu daha başlangıç demiştim. Sonuç ortada.
Coğrafyayı okumak, güç haritasındaki değişimleri okumak, küresel ve bölgesel eğilimleri okumak önemlidir. Bu bilgi demektir. Birçokları, devletin ilgili kurumları da dahil, bazen bunları çok afaki bulur. Çünkü onlar büyük oranda kurumsal ezberlerle düşünür. Ama dünya öyle bir hız çağına ulaştı ki, zihin kırılmasına ulaştı ki, yeni cümleler, yeni okumalar, yeni kavramlar gerekiyor. Eski iddiaları bugüne taşımanın tek yolu budur. Daha sonra Suriye Savaşı çıkmadan Doğu Akdeniz'deki çok uluslu güç mücadelelerine dair yazılar yazıyordum. Suriye Savaşı'nın aslında bu hesaplaşmanın parçası olduğunu, bir Akdeniz meselesi olduğunu, terör koridoru haritası savaşı olduğunu yıllar sonra gördük. Şimdi geriye doğru bakıyorum, terör koridorunu daha iki bin beş yılında yazmışım. O zaman ne Suriye vardı ne de Akdeniz enerji kavgaları. Neden Karadeniz, terör neden Trabzon'a ulaşmaya çalışıyor başlığı altında iki bin beş yılında şunları yazmışım. P K K'nın ya da başka bir örgütün Karadeniz'e, Trabzon'a yoğunlaşmasını Kürt sorunuyla ya da herhangi bir etnik sorunla açıklamak mümkün değil. Kuzey Irak'tan İskenderun Körfezi'ne yani Doğu Akdeniz'e, Mersin'e kadar olan bölgede önemli gelişmeler olacak. Kuzey Irak'tan Karadeniz'e uzanan bölgenin zaaflarını, zayıf noktalarını istismar edecek gelişmeler endişe verici boyutlara ulaşacak. Türkiye ikinci bir Doğu Akdeniz'e sahip oluyor. Burası Doğu Karadeniz'dir. Bölge tarihinde hiç olmadığı kadar dünyanın gündemine girecek. iki bin beşten itibaren Doğu Akdeniz'in nasıl bir küresel ölçekte hesaplaşma alanı olacağına, Doğu Karadeniz'in bir Doğu Akdeniz'e dönüştürüleceğine, bütün istikrarsızlık unsurlarının bu alanlara yöneltileceğine, bu bölgelerde Hazar ve Kafkaslar arasındaki bağlantıya, krizin bütünlüğüne dair çokça yazı yazmıştım. Şimdi Tovuz'daki Ermeni saldırısı işte bu sayfaları tekrar açıyor. Azerbaycan'ın gücünü zayıflatmak, Türkiye'nin doğu kapısını kapatmak için yeni bir senaryo sahneleniyor. Hazar, Güney Kafkasya, petrol boru hatları, ulaşım koridorları, Azerbaycan'ın direnci, Türkiye'nin gücü bu saldırılarla masaya yatırılıyor. Kriz ne kadar büyürse Doğu Akdeniz'de o kadar uluslararası tartışmaya açılacak. Yeni bir kriz noktası haline getirilecek. Bu oyun Ermenilerin boyunu çok aşar. Bu ateş İran'ı da Kuzey Kafkasya'yı da yakar, Gürcistan'ı istikrarsızlaştırır. Anlatmak istediğim mesele bir Azerbaycan-Ermenistan sınır çatışması değil. Libya'dan Suriye'ye, Hazar'dan Doğu Akdeniz'e, Türkiye'yi durdurma projesinden Azerbaycan'a diz çöktürme hesabına çok büyük bir hesabın, çok katılımlı bir oyunun sadece Doğu cephesi. Sanırım bu oyunda terör örgütlerini yönetme işi yine Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Muhammed bin Zayed'e verildi. Bunu da göreceğiz. Türkiye-Azerbaycan dayanışması, kararlılığı, coğrafya vizyonu ve hesabı, güç idraki bu hesabı bozar. Libya'da nasıl bozduysa, Irak'ta nasıl bozduysa, Suriye'de nasıl bozduysa, Akdeniz'de nasıl bozuyorsa, Kafkaslar'da da bozar, bozacaktır da.
Türkiye Doğu kapısını açık tutmayı bilecektir. Daha öncekilere de inanmıyordunuz. Buna da inanmak zorunda kalacaksınız. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.